Evet arkadaşlar, bugünün konusu spoiler takacağız arkaya. Bu eskisini sökeceğiz. Normal Nismo spoiler takacağız. Nismo değil, orijinal Nismo değil ama Nismo'nun yani aşağı yukarı yüzde yüz, yüzde doksan dokuz diyeyim benzeri fiber olanı. Onu takacağız. Şimdi mağazaya gideceğim. Mağazadan şey, bant alacağım. Çift taraflı bant. Bunu söktüğüm zaman diğerinin altına koymak için. Silikonumuz var. Zaten vidalarımız var ama yine de silikonlayalım, daha sağlam olsun. Bir cold startımız bitsin, arabamız kendine gelsin, bir ısınsın. Ondan sonra mağazaya gidip onu alalım. Ondan sonra eve geçerim, evde. Eve gelirim tekrardan. Ufak tefek işler var, onu hallederim. Saat on bir gibi randevum var normalde. Oraya gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Devamında görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Mağazaya geldik. Umarım burada vardır bu banttan. Bakayım. İnşallah vardır, bakalım. Olmazsa zaten başka mağazaya gideceğiz. Hadi bakalım. Mağazamız burası. Tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, böyle bir şey aldım. En iyisini aldık normalde. Bakalım tutar mı? Ki büyük ihtimal tutar bence. Aslında vida var da bizimki garanticilik olsun yani. Hadi bakalım. Şimdi bir tek montaj kaldı. Montaj yaparken arada sırada video atarım. Görüşürüz, hadi bakalım. O değil de <laughs> silikonu unutmuşum, eve geldim tekrardan. Silikon alacağız. Saat on bir gibi zaten random, saat on. on beş yirmi dakika sonra çıkarım. Rahat rahat gideriz. Evet arkadaşlar, söküyoruz. Bakalım nasıl olacak. Parçalar böyle. Duruma göre haber ederiz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yaptık. Bitmek üzere, ufak tefek rötuşlar var. Sonra bitecek. Görünüşü bu şekilde. Bunu ben toparlayacağım. Çünkü birkaç tane vida düştü içine. Onları almam lazım. Elemanı alıp e, mıknatıs, mıknatısla çekmem lazım bunları. İçine düşmüş, onları almam lazım. Yoksa ses yapar. Dışarıdan görünüşü bu şekilde. Bence bayağı değişti. Bence süper oldu. İyice temizleyelim. Daha sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, aracımızı topladık. Her şey tamam. Vidalar falan hala burada. Bayağı değişti. Güzel oldu. Bayağı bir uğraştırdı bizi. Çünkü spoiler biraz şey fib olduğu için vidalar tam yerine uymadı. Şu, şu taraftaki, normalde şurada vidalar var. Bir şurada, bir de arka tarafında iki tane vida var. Aynı şekilde burada da aynı. Bura tamam oldu da buradaki vidaların bir tanesi uymadı. Mecbur biraz delmek zorunda kaldık falan. Şimdi her şey daha güzel oturdu. Tam yerli yerince oldu. Boyası falan her şeyi on numara oldu.
Evet, böyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.